Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdı. Sen benim adını koyamadığındı. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim. Ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana, teslim olmuşken kaderine. Apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerine ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde. Sessiz bir aykırış yüreğim, eşsiz bir mutlulukla yaşadığım. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaptığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçmeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadın. Senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini. Bakarsam gözlerine sevgi dolu. Doğarsa sende yeniden bu beden. Ve o gün verirsem şayet son nefesimi. Ölmeden haykırmak isterdim son bir kez. Sen adını koyamadığım. Sen yaban gülüm sen dağ çiçeğim, sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim. Yasaklım, adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın seviyorum olsun. Senin adın seviyorum olsun.